Şimdi çok sık yaptığımız işlemlerden birini anlatmak istiyorum. Endoskopi dediğimiz işlemler. Endoskopi dediğimiz işlemler aslında bir tanesi gastroskopi dediğimiz işlemdir ki bu ağızdan girilerek yemek borusu, mide 12 parmak bağırsağına bakma işlemine halk arasında da endoskopi diye biliniyor ama ona gastroduodenoskopi diyoruz esasında. O işleme deniyor. Aslında endoskopi aynı zamanda kolonoskopi de endoskopi demek ama halk arasında bir daha çok gastroskopi yapılıcı onu öyle biliyorlar ama kolonoskopi de alttan makat ağızdan girilerek tüm kalın bağırsağın incelemesi olana kolonoskopi diyoruz. Şimdi tabii her ikisini de burada bu hastanede yapıyoruz ve girişimsel olarak da bu işlemde dediğim gibi polip veya bir takım lezyonlar saptadığımızda bunları da yapıyoruz. Yani onlardan parça parça alıyoruz. Gerekse polipektomi yapıyoruz ve bu işte yıllardır uğraştığım için çok emniyetli şekilde ve hastalarımıza şunu da söyleyebilirim. Bu işleri yaparken hastalarımıza derin sedasyon veren uyutuyoruz tabiri Türkçesi ve sakin bir şekilde yapıyoruz. Çok güvenilir şekilde olduğunu bilsin hastalarımız. Çünkü benim eski hastalarım biliyorlar nasıl yıllardır yaptığımızı ve Hürrem Sultan Hastanesi'nde de çok emniyetli şekilde bu endoskopik işlemleri yapacağımızı söyleyebilirim, müjdeleyebilirim. O yüzden güvenli şekilde hastanemize gelebilirler ve bu hizmetten faydalanabilirler. Tüm hastalarımıza şimdiden çok geçmiş olsun efendim.